NİSA suresinin 150. ayetinin bugünkü ateizm ve deizme işaret ettiğini söyleyebilir miyiz? Kıymetli kardeşlerim, ilgili ayeti kerimeye baktığımızda bu ayeti celilenin bir takım zümrelerden, güruhlardan bahsetmiş olduğunu görüyoruz. Bunları şöyle sınıflandırmamız mümkün. Estaizu billah. İnnellezîne yekfurûne billahi ve rusulihi. Allah'ı ve Resulünü inkar eden bir güruh var. Ki bunlar işte ateistler, dehriler, inanmayan insanlar, bir takım şeyleri işte zamanın yarattığı, yıldızların yarattığı vesaire filan gibi batıl itikatlara sapmış olan, inançlara sapmış olan insanlar. Ki bunlara işte ateizm bugün itibariyle dahil edilebilir. Ondan sonra ve yuridune en yuferriku beynallahi ve rusulihi. İkinci zümrede ve sınıfta olan güruh ise Allah ile Resulleri arasında, elçileri arasında bir ayrım yapanlar, tefrik yapanlar. İşte Allah'a inanıyorlar fakat peygamberlere inanmıyorlar şeklinde bir ayrım yapıyorlar ki deizm demiş olduğumuz şey bugün itibariyle zaten nübüvvetin inkarı anlamına geliyor. Peygamberlik müessesesini kabul etmemek. Allah'ı kabul ediyor. Bir yaratıcı var. Yaratıcının dahi hüküm yetkisini, yönetme yetkisini sınırlayan bir itikattan bahsediyoruz. İşte bu ayeti kerimedeki ilgili kısım Allah ile peygamberlerini ayıranlar şeklinde bahsedilen kısmın deizme işaret etmiş olduğunu söyleyebiliriz. وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ. Bir zümrede diyorlar ki biz peygamberlerin getirmiş olduğu şeylerin bir kısmına inanırız, bir kısmına inanmayız ki ehli kitap işte yani Yahudiler ve Hristiyanlar diledikleri peygamberlere inanıyorlar, dilediklerine inanmıyorlar. Kendi peygamberlerini kabul ediyorlar, diğer peygamberleri inkar ediyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetini inkar ediyorlar. Bu kısımda onlara işaret etmiş oluyor. وَيُرِيدُونَ اَنْ يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَٰلِكَ سَب۪يلًا. Bir güruh daha var ki insanlar içerisinde. Bunlar da iman ile küfür arasında bir yol edinmek istiyorlar. Yani ne tam iman ediyorlar ne tam kafir olmuşlar. Diğer ayet-i cellede ifade edildiği gibi مُذَبْذَب۪ينَ بَيْنَ ذَٰلِكَ لَا اِلَٰهَ هَؤُلَا وَلَا اِلَٰهَ هَؤُلَا. İman dairesi ile küfür dairesi içerisinde müzebzep, şaşkın, kararsız bir vaziyetleri var. Ne tam anlamıyla Müslümanların arasına katılmışlar ne de kafirlerle birlikte hareket ediyorlar. Menfaatleri neredeyse oraya gidiyorlar. Bunlar da tabii ki münafık olanlardır. Görüldüğü gibi bu ayeti kerime ateistlerden, müşriklerden, kafirlerden, ehli kitaptan, Yahudilerden, Hristiyanlardan, deistlerden, dehrilerden ve münafıklardan, yani insanlar içerisinde, inanç sınıfları içerisinde hemen hemen tüm inanç gruplarını tasnif etmiş oluyor bu ayeti celle ve bu anlamıyla da elbette ki deizme ve ateizme işaret ettiğini, temas ettiğini, değindiğini söylememiz rahatlıkla mümkündür.